Size merhaba. Bugünkü anlatacağımız konu cebir. Cebir deyince aklınıza ne geliyor? Evet Ahmet.
Bilinmeyen sayı.
Bir bilinmeyen sayı dedi. Başka fikri olan? Başka fikri olan yok mu?
Yok hocam, devam edin.
Bir cebir dediğimiz zaman herhangi bir reel sayının tam olarak hangi ifadeyi bilmediğimiz için bir bilinmeyen sayı olarak söylüyoruz. Mesela elinizde bir poşet erik aldınız. Bir poşetin içinde kaç tane erik olduğunu nasıl bulursunuz? Evet.
Cebirsel ifadeleri kullanarak.
Cebirsel ifadeleri kullanarak.
Sayarak.
Sayarak. Ama mesela saymadan önce kaç tane diye sana sorduğumuz zaman nasıl bir cümle kurarsın o zaman? Ne dersin yani?
Hocam kilo olarak söylerler.
Kilo olarak.
Eksi olarak
X olarak dedi.
Poşetin içinde X tane erik var diye.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Şimdi bir poşetin içinde kaç tane erik bilmediğiniz, kaç tane erik olduğunu bilmediğiniz zaman X diye ifade edersiniz. Mesela bir poşet eriğe X dedik. Üstüne yedi tane daha eklediğimiz zaman ne olur?
X artı yedi.
X artı yedi. Veya size şöyle bir soru da gelebilir. Herhangi bir sayıya on eklediğimiz zaman on beş ediyor. O zaman bu sayımız kaç olmuş olur?
Beş. Beş hocam.
beş. Sonra mesela nasıl diyelim? Bir sayıdan yedi çıktığı zaman iki kalıyormuş. O zaman bu sayımız ne olur?
Dokuz.
dokuz. Ee, sonra başka bir örnek söyleyelim. Mesela herhangi bir sayıya on eklediğimiz zaman on iki oluyormuş. O zaman bu sayımız kaç olur?
İki.
iki. Şimdi size güzel bir etkinlik yapacağız. Ondan sonra da soru çözümü yapacağız. Şimdi mesela elimde kartonlar var.
Bir şey yapamaz.
Burada kaç tane karton var sizce?
Elli
Sağ karton.
Beş.
Tahmin etti. Sen söyle.
Beş.
beş dedi.
Altı mı?
altı.
Yedi.
Şimdi burada herkese göre farklı bir değer verilir. Ve burada bir kargaşa çıkar. Bilemediğiniz için her zaman x deriz. Neden x deriz? Farklı bir bölümde, o başka bir yerde hesap ettiğimiz zaman işlemler karışmasın diye. Mesela burada x tane dedik. Peki ben bu x tane üzerine yedi tane daha eklersem kaç olur? Kaç eder?
X artı yedi.
X artı yedi. Peki biz cebirsel ifadeleri sadece x ile mi ifade ederiz? Yoksa başka bir harf veya sembol ifade edebilir miyiz?
Hocam bence edebiliriz başka harflerle ve sembollerle.
Edebiliriz dedi. Mesela hangi harf veya sembolleri kullanabiliriz?
Hocam harfleri
Y.
Y dedi.
Z.
Z dedi. A dedi.
B.
B. Herhangi bir sembol veya harfle ifade edebiliriz. Şimdi elimde renkli kartonlar var. Bu yani kartonlara geçmeden önce şöyle bir şey söyleyeyim. Cebirsel ifadelerde toplama ve çıkarma yapabiliyoruz değil mi?
Evet.
Evet.
Mesela bir değer her zaman pozitif mi olmak zorunda, negatif de olabilir mi?
Negatif hocam.
Olabilir.
Negatif de olabilir hocam.
Negatif de olabilir.
Evet.
Her ikisi de olabilir. O zaman etkinliğimize geçelim. Kırmızılar sayı ifade etsin. Yani pozitif sayıları, yeşiller negatif sayıları, sarılar, sarı kartonlarımız bilinmeyen x olarak ifade edelim. Pozitif ama. Siyahlar da negatif cebirsel olarak ifade edelim. Şimdi tahtaya bir ifade yazacağım. Ve bunu gösterimini herhangi bir arkadaşınız gelip tahtada göstersin. Mesela beş x artı iki dedim. Kim gelip göstermek ister? Tahtada kartonlarla birlikte. İsmin neydi?
Eymen hocam.
Eymen gel.
Hocam X hangisiydi?
Sarılarla siyahlar X, sarılar pozitif X, siyahlar negatif. Kırmızılar pozitif sayılar, yeşiller negatif sayılar.
Ee, hocam beş tane sarı kart.
Sen yap.
Hocam iki tane kırmızı.
Kaldır arkadaşlarına göster istersen. Tam aç ki hepsi birlikte gözüksün.
Nasıl?
beş tane. X dediğimiz ifade, sarılara X dediğimiz için beş dediğimiz zaman beş tane kullanırız.
Oturayım hocam.
Otur sen istersen. Pozitif sayılar dediğimiz için de iki tane kırmızı karton kullanırız. Peki bu sayımız eksi dört x artı altı olsaydı nasıl olurdu? Kim göstermek ister?
Hocam
Hocam
Arkadaşlar anlat istersen.
Eksi dört x olduğu için bunların negatifleri dört tane alıyoruz. Artı altı dediği için pozitiflerden de altı tane alıyoruz.
Peki sayımız üç x eksi üç olsaydı. Bunu kim göstermek ister? Hanzade.
Hocam sayımız e, pozitif x olduğu için üç tane pozitif x alıyoruz. üç x. Bu da e, negatif eksi üç dediği için eksi olduğu.
Olduğu için. Peki son birini göstereyim. altı eksi altı x art eksi dokuz. Bunu kim göstermek ister? Seni alalım.
Benim hocam. Hocam eksi altı x dediği için e, siyah renk e, altı tane alıyoruz.
Evet.
Eksi dokuz dediği için dokuz tane de yeşil alıyoruz.
Evet. Şimdi her sayıda toplama çıkarma olduğu gibi, yani her sayıda cebirsel ifadelerde de toplama veya çıkarma, çarpma, bölme yapabiliriz. Mesela normal sayılarda beşten ikiyi çıkardığımız zaman sonucumuz kaç oluyor? üç olmuyor mu?
Üç.
Peki cebirsel ifadelerde altı x'ten iki x'i çıkardığımız zaman kaç olur?
dört.
dört x. Mesela üç x artı beş x dediğimiz zaman kaç olmuş olur?
sekiz x hocam.
sekiz x. Daha sonra mesela şey diyelim, dokuz x'ten beş x'i çıkardığımız zaman kaç olur?
dört x.
dört x. Bunu yine modelleme üzerinden, kartonlar üzerinden göstertebiliriz. Mesela üç x artı altıdan eksi x artı iki dediğimiz zaman Sonucu nasıl buluruz?
Hocam üç x artı altıdan x artı iki çıkaracağız.
X artı ikiyi çıkartacağız. Peki nasıl yaparız?
Hocam e, ben x'ten üç x'ten bir x'i çıkardım. A- artı altıdan da artı ikiyi çıkardım. iki x artı dört
iki x artı dört. Peki bunu kartonlar üzerinden nasıl göstertirsin?
Hocam hangisi? Hangisi?
Sarılar pozitif x veya herhangi bir ifade dedik.
Hı. Hocam x'ler buna da giriyor değil mi?
Aynen.
Tamam. Hocam şöyle. Hocam eee iki x artı dört.
Bunlar x sayılar, kırmızılar.
Ha.
Tamam, bu ifademiz
iki x artı dört.
iki x artı dört. Bize önce üç x artı altıdan diğerini çıkarmayı göster ki arkadaşların görsün.
Hmm.
Burası üç x artı altı. Diğer karton.
Altı.
Aynen. Bir tane mi alıyorsun?
İki.
O zaman öbüründen de yeşil alıyorsun.
Hı.
üç x artı altıdan arkadaşınızın yaptığı ifade ne olmuş oluyor?
iki x artı bir.
Eksi iki x eksi bir.
Aynen öyle. Şimdi o zaman üç x artı altıdan eksi iki x eksi bir çıkardığımız zaman sonucumuz değişir mi? Tahtaya yazılanla arkadaşınızın yaptığı yani birbirine uyuşuyor mu?
Değişir. Ölçmüyor.
Yanlış yapmış oluyorsun.
Kafam karıştı. Bir tane kare, iki tane yeşil aldım.
Şu yeşiller negatif sayılar. Şu siyah, siyahlar negatif x'ler.
Şu an arkadaşınız doğru yaptı mı?
Evet.
Yes.
Çıkardığımız zaman kaç kaç kalmış oluyor? Negatifle pozitif birbirini birer tane götürdü buradan. Geriye kaç x kaldı? iki x.
iki x.
Eksi iki de artı ikiyi birbirini götürdü. Geriye kaç kaldı?
dört iki x.
iki x artı dört. Anladın mı? Veya farklı bir örnek yapalım. Örneğimiz Eksi dört x artı altı olsun. Eksi x artı yedi. Bunu kim çözmek ister? Hanzade.
Hocam önce şunları mı göstereyim?
Önce göster istersen.
Hocam bu eksi dört x dediği için dört tane şundan alıyorum. dört tane bundan alıyorum. Artı altı.
Arkadaşlarına gel bu taraftan göster istersen.
altı.
Önce baştaki sayıyı arkadaşlarınız göstermek için kartonlarını seçti.
Şunlar hocam eksi.
Tutayım ben onları.
Şunlar eksi dört x bu da artı altı.
Burası ne olmuş oldu? Eksi dört x artı altı.
Hocam burada da x neden şey, artı olarak mı? Negatif mi?
Sen bilirsin. Burada yapmanız gereken ilk şeylerden bir tanesi eksi önünde ya, eksi her zaman parantezin içine dağıtmanız olacak. Eğer parantezin içine x, eksi dağıtmadığınız sürece yanlış yaparsınız.
Dağıttım abi. Bu da e, eksi x eksi yedi olarak dağıttığımda.
O zaman şimdi bunları topladığımız zaman zaten eksi dört x'imiz vardı. Bir eksi daha geldiği zaman kaç olmuş oldu?
Eksi beş x oluyor.
Eksi beş x artı altı var elinde.
Hocam e, bu eksi altıyı şey
Eksi altı ile artı altı birbirini götürdü. Geriye kaç kaldı?
e, eksi beş x eksi bir.
Eksi beş x eksi bir. Bu bu kadar anlaşıldığını düşünüyorum. Anlamadığınız bir yer var mı? Veya tekrar anlatmamı istediğiniz bir yer. O zaman sizler için soru hazırladım. Basitten zora doğru sorular çözeceğiz. İlk ifademiz üç x eksi bir artı iki parantezinde eksi x artı bir ifadesinin cebirsel eşdeğeri aşağıdakilerden hangisidir?
Bu hocam.
Nasıl yaptın?
Ee, hocam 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 böyle olacak. Ee, hocam
Arkadaşlarına anlat istersen biraz.
e, ikiyi parantez içine dağıtacağız. E, hocam dağıtınca hocam eksi iki x oluyor.
Evet.
E, diğeri de hocam artı iki oluyor.
E, aynen.
E, hocam bunları da çıkarttığımızda x artı bir oluyor.
X artı bir oluyor.
Şöyle bir sorumuz var. Herkes soruya bir bakabilir mi? Ben çözerim diyen.
Alın hocam.
Gel anlat istersen.
Tamam. Hocam şimdi burada eksi var hocam.
Aynen.
Eksiyi hocam parantez içinde atıyoruz hocam. Eksi dört x artı üç oluyor hocam.
Aynen.
Hocam eksi on x artı üç olduğu için oluyor.
Adana. Soruyu anlamayan var mı? Burada yapmanız gereken ilk başta normalde biliyorsunuz işlem önceliği var matematikte. İşlem önceliği deyince aklınıza ne geliyor? İlk başta parantez içi, daha sonra çarpma bölme, daha sonra toplama çıkarma.
Çarpma bölümü. Toplama çıkarma.
İşlem hatası yapmamanız için ilk başta eksi parantez içine dağıtıyorsun. Dağıttıktan sonra da oluşan ifadeyi yazalım mesela. Şimdi zaten sayımız baştaki eksi altı x değil mi? Eksiyi dört x ile çarptığımız zaman kaç olur?
Eksi dört x.
Eksi dört x artı üç olacak.
Eksi dört x artı üç. Bu ifadede bilinenlerin, yani aynı değerde olanlar hepsi tek basamak altında toplamamız gerekiyor.
Topluyoruz.
Eksi altı x eksi dört daha kaç eder?
Eksi on.
Eksi on x. Geriye hangi sayımız kalmış oluyor?
Artı üç olur.
Artı üç. Böyle bir sorumuz var. Cebirsel ifadelerde her zaman bilinmeyen bir tane olacak diye bir kaide yok. İki tane olabilir, üç tane olabilir, dört tane olabilir. Sizin yapmanız gereken parantez içine dağıtıp aynı birimde olanları toplayıp veya çıkarmak.
Bir dakika hocam.
Çözebilen var mı? Peçete var mı? Tahtaya silmek için.
Hocam
Hocam şimdi dört ile çarpacağız parantezleri. Burası on iki a.
İstersen kalemi seç.
Kalem Kalem siyah.
Hocam dört, iki, on üç, bu on iki A.
on iki A.
on iki de B.
Ama arada ne var?
Toplama var.
Toplama aynen.
on iki, bu da eksi on iki.
Tamam. Diğeri.
Ee, bu, bunu da eksi üçü de buraya dağıtacağız.
Eksi üçü de oraya dağıttığımız zaman
Eksi dokuz A burası.
önce işaretlerini yaz.
İş, tamam.
Artı veya eksi olarak. Eksi üç ile eksi b'yi çarptığın zaman kaç olur?
Artı üç B.
Artı üç b
Burası da dört, üç, on iki artı on iki oluyor burası da.
artı on iki.
Şimdi bunları kendi şeylerine toplayacağız.
Kendi bilinmeyenler arasında toplayacağız.
on iki. on iki A ile eksi dokuz A'yı toplarsak üç A yapar.
Yaz onu.
Tamam. üç A.
Tamam.
Ee, artı on iki B ile artı üç B on beş B.
Artı on beş b.
on iki on iki daha zaten sıfır yapar.
Sıfırda yazmaya gerek var mı?
Yok.
O zaman cevabımız ne oldu? Adana oldu. Peki.